Öncelikle hükümetimize buradan teşekkür etmek istiyorum. Bu EYT yasası onaylandı. Binlerce mağdur bu sistemden faydalanmak için devreye alındı. Emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. Tabii evet, bu sistemde Bağkur bölümünde küçük bir kesimi ilgilendiren, küçük demeyelim, sayı tam belli değil tabii ama bir mağduriyet söz konusu. Bize bununla ilgili çok şikayetler geldi. İhya konusunda bir sıkıntı var şu anda. Bu konunun bir tatlıya bağlanması veya bir orta yolun bulunması için hükümete buradan seslenmek istiyorum. Bu insanların da bir şekilde mağduriyetinin giderilmesi gerektiği inancındayım. İnşallah hükümetimiz çıkacak olan torba yasada gerekeni yapar diye düşünüyorum. Kendisine telefonda görüştük dün, ilettim kendisine. O da sorunla ilgileneceğini de beyan etti. Ama biz de buradan hükümetimize destek çağrısında bulunmak istiyoruz.